Bu derste sizlere e, ufak bir web sitesini ön izlemesi ile e, grafiklerin arasındaki farkları göstereceğim. Daha doğrusu bir nevi e, web sitesindeki e, herhangi bir şeyin grafik olarak yani çizilmesini göstermek istiyorum. Bu grafik e, bölümdeki son ders olacak. E, internette internette yani ders veren e, bazı ücretsiz siteler var. İşte videolu olsun veya resimli olarak, anlatımlı olarak e, dersler mevcut. İşte oradan e, yararlanarak e, güzel yani çizimler yapabilirsiniz. Tabii Fireworks'ta kendinizi geliştirebilirsiniz. Öncelikle bir tane e, daire çizdim. Şöyle belirgin olsun diye bir siyah yapalım. Bir tane daire çizdim ve e, bu daire benim menüm olacak. Daire dediğimde yani e, köşeli bir dikdörtgen. Bu benim menüm olacak e, ve ben bunu değişik grafikler yöntemiyle işte uyarlayacağım. Öncelikle beyaz olmasını istiyorum. Beyaz arka planda ve buna e, şöyle bir siyahlık ekleyelim. Bu benim menüm olacak arkadaşlar. Şu an fazla net görmeyebilirsiniz. Onun için rengini açmak zorundayım azıcık. Evet, bu menüm olacak. Böyle kategorilerim olacak e, grafikte. Grafik olarak çizmede gösterdiğim işte basit uygulamaları çizerek e, ileriki derslerde problem yaşamamak. Son dersteki işte amacım budur. E, buna bir header yapacağım ama e, şuradan e, kesip yani şey yapmak yerine şöyle e, şurasını kırmızı yapmak istiyorum içinin. Onun için e, pen tool ile çizebilirim ama e, tabii daha hoş bir görüntü olmaz ve bayağı bir uğraşırım. Onun için şöyle bir e, kare çiziyorum. Ya pardon, <laughs> dikdörtgen çiziyorum. Bunu da azıcık bir gri yapıyorum arkadaşlar. Bunu bunun üstüne e, uygulayacağım. Bu bir nevi masklama yöntemi. Yani e, maskeleme diyelim daha doğrusu. İngilizce olarak şey yapmayalım. E, bunu bunun üzerine uygulamak istiyorum. E, öncelikle şunun rengini bir açalım. Yani şu gördüğünüz alan e, birleştiği alana ben bunu yapıştıracağım. Onun için e, kısa yol tuşlarımız var. Yani kolayca masklama için. E, yapıştıracağım nesneyi seçiyorum ve e, en baş tabii ki orantılı, yani orantılarını ayarlıyorum. Yani e, yerlerini ayarlıyorum orantılı bir şekilde olması için. İşte e, yapıştıracağım, yani maxlayacağım e, nesneyi seçiyorum ve C T R L X yapıyorum. Yani kes diyorum ve e, hiçbir şey yapmadan max yani uygulayacağım e, nesneye tıklayıp C T R L Shift ve V diyorum. Gördüğünüz gibi e, hemen maxlıyor. Bunu İstiyorsanız istediğiniz yerden değiştirebilirsiniz. Alıp şöyle aşağı alabilirsiniz veya yukarı alabilirsiniz veya azıcık yana çekip istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şöyle olsun. E, layer sekmesinde de zaten görüyorsunuz. E, şunu kapatalım. İkisi birbirinin içine yani maxlanmış durumda gözüküyor. Buradan tabi her şeyi yapabilirsiniz. Eğer bunları ayırmak istediğinizde ise e, tutup alta çekmeniz yeterli. Ayrılıyor hemen. Ve e, buna diyelim ki kategoriler olsun. Şöyle hemen basit bir şekilde e, pikselli olsun. Sevdiğim bir font. Kategoriler dedim. Ve bunu azıcık rengini açalım. Arka planı yani saydamlaştıralım. Gördüğünüz gibi e, basit bir e, sekme çizdim. Widget desem, evet widget diyeyim. İşte div'de kullanabileceğim nesneyi çizdim. Burada e, zaten bir dahaki derste de basit iskelet e, çizimini göstereceğim. Buradaki e, amaç ise işte web tasarımda e, çizdiğimiz alanları, yani Fireworks'ta çizdiğimiz alanları sadece bir ön yani giriş yapmaktır. E, veya bunu tabi düzenleme mevcut şeyleriniz de mevcut. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ben sadece e, ön izleme gösterdim size. Şuradan mesela atıyorum e, şöyle bir şey çizebilirsiniz. İşte gri olabilir falan. Böyle menüler olabilir alt alta. Yazılar yazılabilir işte. Daha açık bir renk kullanılabilir tabi arka şeyle e, gölgelendirmesiyle e, uyumlu olması için. Yani e, buradaki renklerin uyumu da tabii ki burada önemli ve çizimlerde e, yapabileceğiniz çizimleri çizin. Yani döküm, yani C S S veya H T M L dökmekte ya, yani yapamayacağınız şeyleri çizmeyin arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey e, C S S'ye dökülebilir ama çok zor dökülebilir. Yani daha doğrusu dökülemez desek o da yeri. Yani e, hep <laughs> yanilerle konuşuyorum ama bir dakika. Ha. Büyüttüğümde bunu C S S'ye nasıl dökersiniz? Hiçbir şekilde dökemezsiniz şu gördüğünüz cismi. Anca işte o'lar o'lar bir tarafa o'lar falan. Ya dökülmez diye de bir şey yok ama dökülür ve e, yani binlerce satır kod ya şey yaparsınız bunu dökmek için. Yani e, tasarladığınız web sitesinin e, C S S'ye dökülmesine özen gösterin. E, yani ben tasarladım işte bazıları falan geliyor bazı arkadaşlar işte şurada menüler oluyor, şurada bilmem neler falan oluyor işte. Şöyle arka plan İşte arka plan rengi falan oluyor. Şöyle şurada e, bir menü oluyor falan. Şurada bir şey oluyor falan. İşte atıyorum şurada bilmem ne oluyor. Ya bunlar dökülür dökülmeyecek şeyler değil. İşte şurada iletişim yok, şurada bir referanslar. Yani böyle bir web sitesi C S S'ye dökülür dökülmeyecek bir şey değil ama öğrendiğiniz, öğreneceğiniz şekilde yani dökemezsiniz ve e, sizde çok zorluk yaratır bunu dökmek. Yani dökülmesi için e, nasıl diyeyim, sade olması lazım web sitesinin. Yani bak, yani bir tasarıma baktığınızda ben bunu C S S'ye dökerim demeniz gerekiyor. Dökülmeyecek tasarım da yok yani açıkçası ama döktüğünüzde de yani çok güzel olmayacaktır açısı benim gözümde. Veya belli bir zaman sonra sıkılacaksınız o tasarımdan. Yani tasarımdan sıkılma şeyiniz de var. İşte yapıyorsunuz ediyorsunuz, aradan bir ay geçiyor, sıkılıyorsunuz tasarımdan. Onun için işte table'da döktüğünüzü baştan işte bir de script ente-, entegre edildiğinde işte baştan tasarlamak ve baştan script'e ente-, entegre etmek gerekiyor. C S S'de böyle bir sorun yok. Direkt C S S'de, C S S dosyasını açıp işte şurası renk keşke kırmızı olsaydı diyorsunuz falan. İşte alıyorsunuz mavi renk, işte alıyorsunuz kırmızı renk, hop kodu yapıştırıyorsunuz, hemen oluyor. Yani o C S S dosyasını size F T P'ye atmanız e, sadece gerekiyor. Yani e, grafikte de yani web sitesi grafik tasarımlarında da e, dökülmesinde özen gösterin ve e, çok nahoş diyeyim grafikler yapmamaya çalışın. Veya işte bir de piksel ile çalışma yöntemi var. O e, bayağı bir ayrı konu. E, daha çok profesyonel olduğu için ona hiç girmeyelim istiyorsanız. Yani C S S'de yapılmayacak şey yok aslında arkadaşlar. E, ama bunu e, daha çok profesyonellere yönelik olduğu için işte kendinizi sınamanız açısından birkaç şey yapın diyor derim tabii ki. Ama e, yani yaptığınızda ise boşuna emek harcarsınız benim gözümde ve e, kendinize yol çizmeniz gerekiyor bu C S S'de ve yani ben en baş zaten kullanıcı, kullanacağınız renkleri belirlemeniz gerekiyor. İşte bir web sitesinden önce dediğim gibi sonra bu grafikleri e, yapıp web sitesini Fireworks'ta veya herhangi bir grafik, yani Photoshop'ta olabilir, herhangi bir yerde tasarlamanız gerekiyor. Eğer tasarlamadan kabataslak başlarsanız işte düzensiz olacaktır ve birçok noktada çok e, şey fikire düşeceksinizdir. Yani yani kararsız olacaksınızdır diyelim biz buna. Ve e, bu sizin için de hiç iyi olmaz benim gözümde ve yani önceden yapacağınız bir web sitesinin grafiklerini ve web sitesinin ön izlemesini Fireworks'ta tasarlamanız hem sizin açınızdan hem de e, karşıdaki müşteriniz açısından e, gerçekten olumlu bir şeydir. Çünkü e, yapmadığınız, yani başladığınız bir şeyi e, hem önceden e, resimli halini müşterinize falan gö- gösterebilirsiniz. Hem size çok iyi bir planlama yöntemi çizebilirsiniz karşınıza.
E, bu resimde de, yani pardon, <laughs> bu derste de e, işte bazı grafikte ön noktalar bilgilerini verdim. İşte dedim ki en baş uyumlu yapacaksınız falan. Bir önceki ders arka plan falan, işte ikonlar çizdik, logolar tasarladık, işte bir tane e, maskot tasarladık vesaire. İşte Fireworks konusunu yavaş yavaş bitiriyoruz. Ee, bir dahaki derste iskelet oluşturacağız. Sonra renkler üzerine tekrar duracağım sizlerle. Birkaç işte renk uyumlulukları falan göstermeye çalışacağım inşallah. Ee, bundan sonraki Fireworks'tan sonraki konumuz C S S olacak. O C S S'de Fireworks ve Dreamweaver'ı e, pardon, bundan sonraki konumuz Notepad olacak. Notepad e, bildiğiniz özgür bir yazılım. Ondan sonra C S S'ye geçeceğiz. En yani en ana temel konu. E, orada C S S'ye e, kullanabileceğiniz özelliklere kadar hepsini anlatmaya çalışacağım size. Ve e, işte C S S'de bu Fireworks, Notepad, yani Note bu şey Notepad <laughs> pardon e, ve Dreamweaver'ı üçüyle üçünü kullanmayı öğreteceğim ama Dreamweaver'da yapacağız genelde e, C S S yazmayı. Yani bu dersler e, önemli çünkü yani ön temel oluşturacak size C S S'de. Benim kafamda Fireworks ders vermek yoktu ama e, yani bu bir nevi vermek de yani önemli. Dreamweaver'da yoktu, işte Notepad'de yoktu falan. Bunları bilgi edinmeniz lazım. Yani birçok şeyler var ama işte ön temel olarak bunları edinmeniz iyi olur kanımca. E, bu dersten de bu kadar. Bir dahaki derste basit bir iskelet çizeceğiz sizle web tasarımda ve e, bu iskeleti daha sonraki ilerleyen derslerde C S S'ye dökeceğiz. Bir dahaki derste görüşelim arkadaşlar.